Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün otuz bir Ocak Pazar günü öğlen bir sularındayken biz orta ve uzun vadeli analizlerimize başlıyoruz. Trend analizi yapacağız yine. Altında, gümüşte ve dolarda, bunları da tek video altında kısaca toparlamak için arkadaşlar bir analiz yapmaya çalışalım dedik. Şimdi öncelikle gümüş tarafından başlamak istiyorum. Gümüşte bizim aylık bazda öncelikle bakacağım. Sonrasında ons tarafına bakacağım. Sonrasında haftalığa, sonrasında da gram gümüşe aylık ve haftalık bazda bakacağız. Trend açısından, yani yön. E, trend ne demek? Yön demek arkadaşlar. Türkçe'ye bu şekilde e, çevirebiliriz. Ve burada arkadaşlar Aralık ayından başlayan e, yirmi dört nokta altılardan başlayan bir yükseliş trendimiz vardı. Onu da şöyle gösterebiliriz. Bakın turuncu düşen kanalı çizdiğimizde onu biraz daha belirgin bir renkle çizmek istiyorum. Ee, şöyle, evet, bu renk daha iyi gibi sanki. Şu çizginin üzerine çıktıktan sonra aslında bir yükseliş trendi başlamıştı. Ee, ve öncesinde de otuz dolardan biz nereye kadar? yirmi bir dolarlara kadar gevşemiştik. Ve oradan artık e, bu satışlar artık e, dur-, duraksamaya başladı. Ve sonrasında arkadaşlar e, yeniden yukarı doğru hareketler karşımıza çıkmaya başladı. Ve şu anda yirmi sekiz dolarlara kadar yükseldik. E, altta da bizim desteğimiz yirmi dört nokta yediler. Gelecek aya geçiyoruz artık çünkü e, bu e, haftanın son günü yirmi dokuzuydu. Artık pazartesi bir Şubat olacak. Dolayısıyla yeni mum açılacak. Burada da yirmi beş nokta altı seviyesinin üzerinde kaldıkça ben yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Yani sıkıntı yok. Aylık bazdaki e, grafiğe baktığımızda burada çok e, hızlı bir şekilde trend değiştirdi aslında. Şurada bir düşüş trendine girmişti. Yani çok büyük bir e, uzun bir süre e, kalmadı düşüş trendinde, sadece iki ay boyunca kalmıştı ve bir ay içerisinde de tekrardan yükseliş trendine girdi ve bunu da devam ettiriyor e, şu anki grafiğe göre. Ve burada da baktığımız zaman aslında büyük grafik, bizim büyük trendimiz burası. Şurada ufak bir düşüş ve bunun devamı gelecek mi? Bunları da ilerleyen aylarda takip edeceğiz. Ancak şu an yukarı doğru yön devam ediyor. yirmi beş buçukların üzerinde kaldıkça diyelim. Ve indikatörlere baktığımızda da burada da bir miktar daha yukarı gitmemiz söz konusu olabilir. yirmi sekiz otuz dolarlar bizi birkaç ay içerisinde karşımıza çıkabilir bu grafiğe göre. Haftalık bazda da baktığımızda yükseliş trendindeyiz. Burada da şu grafiği daha önceki aylarda çizmiştik. Bakın hatırlarsanız. Şöyle yine bunu siyah çizelim. Bakın şu alttan da şöyle bir şey çizebiliriz. Buna paralel veya alçalan kama şeklinde. O kamayı biz aslında şurada kırmıştık. Sonra teyidini aldıktan sonra yukarı doğru gidiyoruz. Şunu sileyim. Bakın sildiğimizde biz aslında Şu şekilde düzeltmesini yapıp tekrardan yukarı doğru giden bir hareket gözlemliyoruz. Dolayısıyla burada yirmi sekiz buçuk ve otuz dolarlar bölgesine doğru bir potansiyel gözüküyor haftalık bazda grafiğe baktığımızda. Yani haftalık bazda ve aylık bazda yükseliş trendi e, devam ediyor. Bir sıkıntı gözükmüyor. Ilımlı bir yükseliş e, devam edebilir. Hedef yirmi sekiz otuz dolarlar civarı diyelim. Şimdi hemen unutmadan burada özetimizi yapalım. Ons gümüşte yükseliş trendi hem aylıkta hem haftalıkta devam ediyor. yirmi beş buçuk üzerinde kaldıkça devam. yirmi sekiz buçuk ve otuz dolar dirençler. Destek yirmi beş buçuk, yirmi beş dolar arkadaşlar. Ve şuraya da tabii ki yirmi altı buçuğu yazmamız gerekiyor. Evet, bunu böyle yazdık. Haftalık bazda da bir kontrol etmem gerekiyor. Ee, yirmi beş nokta beş, yirmi beş nokta yedi. Evet, haftalık bazda şöyle diyelim. Ee, aylıkta yirmi beş nokta beş, haftalıkta yirmi beş nokta sekiz diyelim arkadaşlar. Üzerinde kaldıkça devam dedik trende. Şimdi bunu bir kaydedelim. Şurada kopyalayayım ben. Şimdi artık gram tarafına geçebiliriz. Gram gümüş grafiğini açtığımızda da aylık baza bakıyoruz. Aylık bazda da e, burada halen zayıf bir hareket e, gözlemsek, gözlemlesek de arkadaşlar burada yukarı doğru çabalamaya çalışıyoruz. Çünkü biz e, geçtiğimiz ay düşüş trendi içerisinde olduğumuzu, e, olabileceğimizi konuşmuştuk arkadaşlar. Çünkü bakın e, burada bizim için önemli olan bir nokta vardı. altı on, on ikiler. Yine onun üzerinde bir kapanış yapmıştık Aralık ayında. Bu ayda bizim üzerinde kalmamız gereken seviye altı on sekizler demiştik hatırlarsanız geçen hafta yaptığımızda. Şu an birazcık aşağı doğru gelme var ama halen altı on sekizlerin üzerinde olduğumuz için ben e, burada yükseliş potansiyelinin devam ettiğini gözlemliyorum. Bakın şöyle yatay bir kanal içerisinde birazcık da artık yavaş yavaş sanki e, yataydan e, şöyle daralan bir üçgene doğru evrilmeye başladı. Yani şöyle uzaktan çizersek şöyle bir yapı oluşmaya başladı. Böyle bir zigzag yapısı karşımıza çıkıyor yani ve burada da şunu dikkatinizi çekerim. Bakın burada yedi T L üst tarafta, aşağıda beş otuz, e, çok büyük dalgalanma yaparak burada dengeye oturmaya çalışıyor. Alan satan arasında aslında büyük bir e, denge mücadelesi var. E, aylık bazda birazcık grafik e, negatif indikatörler açısından ama e, grafikte de halen altı on sekiz üzerinde kaldıkça olumluyuz arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Peki haftalık bazda da geçen hafta demiştik ki arkadaşlar burada altı yirmi ikiler bizim için önemli.
O seviyenin üzerinde kapatmamız gerekiyor diye konuşmuştuk. E, bu hafta için altı on sekiz benim için önemliydi arkadaşlar. altı on sekizin üzerinde bir kapanış geldi ve burada haftalık bazda e, yükseliş trendine geçtiğimizi sizlere söyleyebilirim. Yeniden gelecek haftaya da burada hedeflerin altı elli olduğunu söyleyebiliriz. Alt noktada da e, kötü durumda beş seksenler yine bize destek olacaktır. E, haftalık bazda yükseliş bir e, yükseliş trendi var arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyebiliriz ama bunun kuvveti çok fazla değil. E, hem mum grafiğinden hem de bunu indikatörlerden anlıyorum. Yani burada yine bizim karşımıza çıkabilecek dirençler altı kırk ve altı elli bölgesi diye söyleyebiliriz. Evet, burada da özeti yazalım daha iyi anlamanız için. Şimdi şöyle diyelim, gram gümüşte aylık grafik biraz yatay karışık, ancak altı on sekiz üzerinde kalmamız halen yükseliş trendinde tutuyor. Direnç altı kırk altı elli, destek burada da arkadaşlar altı on sekiz ve altı on iki diyelim. Aylık da tabii ki onu yazmayı unuttuk. Gerçi o, o cümleyle beraber e, sıkıntı yok. E, haftalığı da ayrı yazalım. Haftalıkta yükseliş trendine geçen hafta altı on sekizden girdik. Burada e, bizim için direnç olacak seviye yine e, altı yirmi ikilerde bir direnç var. E, ve onun üstünde de arkadaşlar altı kırklar var. E, ve şunu söyleyelim, yine altı on sekiz üzerinde kaldıkça problem yok. Destek burada altı on beş, altı on iki, altı sıfır beş diyelim. Direnç ise altı yirmi iki, altı otuz sekiz, altı kırk bir, altı elli diyelim. Evet, gümüş tarafında bu şekilde özetleri yaptık. Bunları bir kaydedelim. Artık e, altın tarafına geçebiliriz. Hemen ons tarafından açalım bakalım duruma. Aylık bazda baktığımızda burada e, yine kırmızı bir mumla kapattığımızı görüyoruz ve önemli olan bir nokta vardı benim için burada. bin sekiz yüz yetmiş beşlerin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Şu an için kapanış yapamadık ama halen yükseliş trendinde miyiz arkadaşlar? E, şu an e, evet, ama bu gelecek ay tekrardan Yani Şubat ayındaki bizim mum önemli olacak. Nedeni ise, nedeni ise arkadaşlar şuradan gelen bakın şu düşüş kanalı, e, düşüş trendini burada biz gram gümüşte yukarı doğru açmıştık ama aynı şeyi altında göremiyoruz. Ve burada da yine benzer şekilde bir kanal oluşturursak e, eğer şu kanalı gelecek ay aşamazsak gelecek ayda kabaca bin sekiz yüz yetmişler civarından geçecek. Dolayısıyla benim bu bin sekiz yüz yetmişler e, noktasındaki e, direncim önemli oluyor. Ve burayı eğer geçemezsek aşağı doğru bir hareket karşımıza çıkabilir uzun vadede. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani biz aylık bazda bin sekiz yüz yetmiş beşlerin altında kaldıkça rahat olamayız. Ama halen de bir yükseliş trendinde olabiliriz. Olduğumuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve burada da bakın şu düşüş trendinden sonra şöyle bir yükseliş trendi başlatmıştık. Ve iki tane grafiği görebiliyorsunuz. Bu ay biz şu noktaya kadar gidebildik. bin dokuz yüz altmışlara kadar gittik aslında. bin sekiz yüz seksenlerden yükseliş trendi başlamıştı aylık bazda. Yaklaşık olarak seksen dolar yükselsek de orada tutunamadığımızı görüyoruz. Dolayısıyla gelecek ay bin sekiz yüz yetmiş beşler bizim için önemli olacak diye düşünüyorum. E, haftalık bazda da baktığımızda arkadaşlar burada hemen yine şu düşen kanalı çizdiğimizde gördüğünüz gibi e, yine iki üç hafta öncesinden bakın burada e, tutunamamıştık ve sonrasında aşağı salan bir hareket yapmıştık. Bu hareket halen zayıflığını koruyor ve bin sekiz yüz altmış beşlerin altında kaldıkça da ben düşüş trendinde haftalık bazda kalacağını düşünüyorum. Altta da önemli destek bin sekiz yüz onlar olarak görüyorum arkadaşlar. Hemen burada da özetimizi yapalım. Ons altında aylık bazda yükseliş trendinde ancak bin sekiz yüz yetmiş beş altında kapanış hoş olmadı. Şubat ayında bin sekiz yüz yetmiş üzerinde kapatmalıyız. Aksi takdirde düşüş tehlikesi oluşur. Destek bin sekiz yüz e, arkadaşlar burada otuz ve bin sekiz yüz onlar. Direnç ise hemen bin sekiz yüz yetmişlerde bir direncimiz var. bin sekiz yüz seksen beşlerde direncimiz var. bin dokuz yüzlerde de direncimiz var. E, haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor. bin sekiz yüz altmış beş altında kaldıkça diyelim. E, ve destek noktaları da bin sekiz yüz kırk beş, bin sekiz yüz, e, şöyle bakayım arkadaşlar. bin sekiz yüz kırk bir diyelim, bin sekiz yüz otuz beş ve bin sekiz yüz on diyelim buradaki destek noktalarına da, direnç noktalarına da bin sekiz yüz elli beş, bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz seksen beş dersek doğru olur diye düşünüyorum ben. Evet, bunu kaydedelim.
Hemen buraya kopyalayalım. Kopyalayalım arkadaşlar. Gram tarafına geçelim. Gram tarafına geçtiğimizde de aylık baza baktığımızda e, bunu net bir şekilde arkadaşlar söyleyebilirim. Düşüş trendi uzun zamandır devam ediyor. Bizim burada düşüş trendimiz dört yüz seksen ikilerden başlamıştı hatırlarsanız. Halen devam ediyor. İndikatörlere de baktığımızda ben zayıf hareketin burada, e, karşımıza çıktığını gözlemleyebiliyorum. Ve mavi bir ortalamamız vardı. Mavi ortalamamız dört yüz otuz yedi idi. Biz onun da altında bir kapanış yaptık. Dolayısıyla e, aylık bazda biz, e, gelecek aya geçtiğimiz için artık şu turuncu ortalama bize destek olacak mı diye bakacağız. Bu durumda da dört yüz yirmi beşler, e, karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla aylık bazda da, e, düşüş trendimizin, e, devam ettiğini söyleyebiliriz ve burada da dört yüz altmışların altında kaldıkça onu da şöyle gözlemlemeye çalışalım. Evet, dört yüz altmışların altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Haftalık bazda biz, e, önemli bir noktayı test ettik. Bu hafta dört yüz kırk birlerin üzerinde bir kapanış yapabilseydik biz dört yüz elli beş ve dört yüz altmışlara doğru bir hareket, e, söz konusu olabilecekti ama yeniden oradan bir satış meydana geldi. Burada, e, yine bir sıkışma meydana geldiğini ben gözlemliyorum. Bollinger bandına baktığınızda üst tarafta dört yüz kırk dört, alt tarafta dört yüz otuz iki. Bu gelecek hafta arkadaşlar dört yüz kırk ile, e, dört yüz otuz beş arasında sıkışacak. E, buradaki, e, orta noktayı da dört yüz otuz sekiz kabul edersek dört yüz otuz sekizin altında veya üstünde kalması bu hareketin, e, nereye doğru hareket edeceğini bizlere, e, gösteren bir indikatörlerden bir tanesi olacaktır. Bunları da gelecek hafta sizlere aktarmaya çalışacağız ama net bir şekilde söyleyeyim, burada düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. dört yüz kırk seviyesinin altında kaldıkça da haftalık bazda düşüş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Diğer indikatörlere baktığımda da zayıf hareketin olduğunu gözlemleyebiliyorum ben. Şimdi özetimizi buraya yapabiliriz. Gram altında aylıkta düşüş trendi dört yüz altmış altında kaldıkça devam eder. Destek burada dört yüz yirmi beş, dört yüz yirmi, dört yüz otuz, dört yüz yirmi beş diyelim arkadaşlar. Direnç ise burada dört yüz kırk, dört yüz elli, dört yüz altmış e, aylık bazda. Haftalık bazda da düşüş trendi şöyle diyelim dört yüz otuz sekiz T L altında kaldıkça devam eder. Destek burada dört yüz otuz, Bakalım ne, neresi var? Evet, dört yüz otuz ikiler yine bize destek olacaktır. dört yüz yirmi beş ve dört yüz yirmi de uzak tarafta diyelim. Direnç ise, direnç ise arkadaşlar burada dört yüz otuz sekiz, dört yüz kırk bir, dört yüz kırk beş diye buraya yazabiliriz. Ee, uzak tarafta da yine dört yüz kırk yedi var arkadaşlar. Evet, bunu da kaydediyorum. Ee, ve bu da arkadaşlar altın analizimizin sonucu oldu. Son olarak dolar analizine geçelim artık. Gümüşü yaptık. E, altını yaptık. Doları da yapalım. Evet, yine burada günlük bazdaki notları bir sileyim. Kafa karışıklığı yaratmasın. Aylık bazda baktığımızda, şimdi geçen hafta da bunu söylemiştik arkadaşlar. Burada iki bin on sekize benzeyen bir hareket var. Bakın dikkat edin. Ee, bu sterlinmiş arkadaşlar. Düzeltiyorum, kusura bakmayın. Ama yapı aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. E, sterlinde de Euro'da da aynı yapı var. iki bin on sekizdeki yapının aynısı devam ediyor. bir, iki, üç ay boyunca düşüş meydana gelmişti. Bakın bir, iki, üç ay boyunca düşüş meydana geldi. Dördüncü aydan sonra toparlamaya çalışmıştık. Bakalım e, biz toparlayabilecek miyiz yine iki bin on sekizdeki gibi, yoksa e, bu noktada arkadaşlar bizim daha da alt noktalar karşımıza çıkabilir. E, yedi T L gibi e, seviyeler karşımıza çıkabilir. Burada tutunduğumuz e, tek nokta arkadaşlar siyah ortalamam olan benim yedi yirmi sekizler. E, gelecek ay yine bu yedi yirmi beşler e, bizim için önemli olacaktır. yedi yirmi beşlerin altında bir kapanış bizleri yedi T L'lere doğru ben e, götüreceğini düşünüyorum arkadaşlar. İndikatörlere baktığımda halen hareketin zayıf olduğunu burada gözlemliyorum. Herhangi bir dönüş sinyali burada gözlemlemek mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla burada net bir şekilde söyleyebiliriz. yedi yetmiş altında kaldıkça düşüş trendi devam edebilir, eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Haftalık bazda da şu kahverengi ortalamama yine tutunduk. Onun altında kapanış yapamadık. yedi yirmi sekizlerden geçiyor. Dolayısıyla aylık bazda da önemliydi bu. yedi yirmi sekiz çok önemli değil. yedi yirmi sekiz, yedi yirmi altı seviyesinde e, tutunmaya çalışıyoruz. Neden orası önemli ayrıca arkadaşlar? Bakın yedi yirmi sekiz bizim bir önceki tepemizdi. Ne zaman? Mayıs ayın, ayında biz oradan dönmüştük. Şu an oraya tutunmaya çalışıyoruz. Eğer orası kırılırsa arkadaşlar hızlı bir şekilde e, altı doksan sekiz yedi sıfır beş bölgesine doğru bir sert düşüş meydana gelebilir. Bunları e, önümüzdeki ay e, ta- takip edeceğiz. Önümüzdeki birkaç hafta boyunca e, takip edeceğiz. Burada indikatörlerin hafif yukarı doğru gitmeye çabalasa da e, R S I tarafında zayıflığı burada devam ettiğini e, gözlemleyebiliyorum. Ve burada da arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. yedi kırk beş altında kaldıkça düşüş trendi devam edecektir. Ve şuradan bir tane e, arkadaşlar şöyle bir düşen kanal çizdiğimizde Düşen çizgiyi çektiğimizde bakın burada en azından yedi otuz sekiz üzerinde bir kapanış olması gerekiyor. Burada da hareket şu an yedi otuzlarda kapattığı için olumsuz tarafta devam edeceğiz diye düşünüyorum. Yani şu an halen düşüş yönü devam ediyor arkadaşlar. Dolar T L'de aylık ve haftalıkta düşüş trendi devam ediyor. Aylıkta yedi yetmiş, haftalıkta yedi kırk iki diyelim arkadaşlar. yedi kırk bir diyelim ya da yedi kırk bir altında kaldıkça düşüş trendleri devam eder. Destek arkadaşlar burada yedi yirmi sekiz önemli. Onun altında yedi yirmi bir var. Onun altında ise yedi on birlerin olduğunu ben düşünüyorum. Uzak tarafta da e, burada ikisini ortaklayalım. E, yedi sıfır beşlerin olduğunu söyleyelim. Direnç tarafında da yedi kırk, yedi elli arkadaşlar, yedi elli bir. Sonrasında da yedi altmış ve yedi yetmiş, bunların hepsi direnç arkadaşlar. Bize hem haftalıkta hem aylık bazda. Evet arkadaşlar, e, doları da özetlemiş olduk bu şekilde. Altını, gümüşü, e, trendleri sizlere aktarmaya çalıştık. Aylık bazda ve haftalık bazda, yani aylık bazda baz demek arkadaşlar burada uzun vadeyi temsil ediyor. Haftalık baz ise orta vadeyi temsil ediyor diye ben düşünüyorum. Bu e, trendler e, ne kadar uzun sürebilir derseniz aylık bazda. E, aylık bazda genellikle bir iki ay e, nadiren oluyor. Şu an e, gerçekleşiyor ama bir iki ay e, içerisinde bir trend oluşması genellikle düşük ihtimalle oluyor. iki üç ayla e, uzun vadeli trendler e, yedi sekiz ay, hatta bazen e, rallilerde bakın burada gördüğünüz gibi buradaki yükseliş trendi yedinci ayda başlamış. Sonrasındaki e, gelecek senenin arkadaşlar, pardon aynı senenin e, yedinci ayda başlamış arkadaşlar. Burada on birinci aya kadar gitmiş. Dolayısıyla dört aylık bir yükseliş trendi içerisinde gözlemleyebiliyoruz. Haftalık bazda da baktığınızda aslında burada e, neredeyse on on beş haftalık bir e, trend oluşmuş. Dolayısıyla haftalık bazda on on beş e, haftalık periyotlarla bir orta vadeli trend oluşabiliyor. Örneğin dolarda dört beş haftalık, dört beş aylıkta uzun vadeli trendler e, dolarda da oluşabiliyor arkadaşlar. Bu değişkenlik gösteriyor. Şöyle üç üç periyotluk olur, beş periyotluk olur diye bir kalıba sokmanın mantığı olmadığını düşünüyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, burada analizlerimizin sonuna geldik. Yine kısa vadeli analizlerle beraber günlük analizlerle hafta içerisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.